Atatürk'e, Cumhuriyete, laikliğe düşmanlığıyla tanınan Kadir Mısıroğlu'nun hayatı akıl sınırlarını zorlayan tuhaflıklarla doluydu. Ona göre Atatürk, İngilizlerden emir alan bir ajandı. Osmanlı'yı yıkarak ülkeyi İngilizlerin himayesine sokmuş, İslam'a zarar vermiş ve halkı dinsizliğe sürüklemişti. Hatta Mısıroğlu'na kalırsa, keşke Yunan galip gelseydi de şeriat ve hilafet gitmeseydi. Ona göre şeriat gelsin de isterse Türkiye yıkılsın, önemli olan buydu. Bu sözleri söyleyen birinin vatanını ve milletini sevdiğini iddia etmesi başlı başına ironiydi. Üstelik kendini sözde İngiltere düşmanı olarak tanıtıyordu. İngiltere emperyalistti, sömürgeciydi, Batı İslam düşmanıydı, şeriat ise kurtuluş kapısıydı. Ama gelin görün ki on iki Eylül darbesinden sonra hakkında yakalama kararı çıkınca Mısıroğlu ülkeden kaçtı. O çok övdüğü şeriatla yönetilen dost ülkelere değil, Batı Almanya'ya gitti. Ardından da emperyalist, İslam düşmanı dediği İngiltere'ye sığınma talebinde bulundu ve kabul edildi. Kurtuluş kapısı dediği şeriat ülkeleri Mısıroğlu'nu kapıdan içeri bile sokmadı. Ama düşman dediği İngiltere kucak açtı. Eğer o İngiltere olmasa ortada kalacak, yargıdan kaçamayacaktı. Mısıroğlu'nun hayatı baştan sona çelişkilerle örülüydü. Shakespeare'e gizli Müslüman demesi,
Shakespeare'in aslı şeyh, pirdir. Pir, üstad, ihtiyar, şeyh pir ve Shakespeare gizli bir Müslümandır.
Karl Marx'ı cinli ilan etmesi,
Karl Marx bir cinnidir. Benden duyun. O kayalıkların dibine gider düşünürmüş. Ona Das Kapital'i yazdıran şerir cinnilerdir. Şerir cinnilerdir.
Atatürk'ün ruhuyla konuştuğunu iddia etmesi cabası. Bu tutarsız yaşamı onun bir deli olduğunu düşündürüyor bizlere. Ama asıl delilik bu kadar tutarsız bir hayat ve söyleme sahip olan Mısıroğlu'nda değil, ona inanan insanlardadır.